Serdal Adalı şimdi seçimi kazanacak büyük ihtimal. Fakat aday olan Gürkan Bey e, bence çok ciddi bir tepki oyu alacak. Yani Sayın Serdal Adalı Hüseyin Yücel'e, Sayın Hüseyin Yücel'e atmış olduğu farkı, oy farkını bu sefer atamayacak. Katılım düşük seviyede kalacak. O benim bu öngörüm. O katılımda da Gürkan Bey'e e, ciddi bir tepki oyları atır. Çünkü ha burada son <coughs> iki hafta mı kaldı seçimlere? İşte iki hafta e, iyi bir virajı alırsa Sayın Serdal Başkan, hani Bankalar Birliği borcunu sıfırlayacağım dedi, sıfırlarsa, gayrimenkuller var böyle ikna edici camiayı, o zaman işin rengi değişir. Ama şu ana kadar geldiğimiz noktada maalesef Sayın Serdal Adalı'ya karşı ciddi anlamda bir güvensizlik oluştu. Yani seçimi kazansa dahi bu transfer dönemini taraftar bekler, camia bekler. Umarım ara transfer dönemindeki kadar başarısız bir transfer dönemi geçmez.